Herkese merhabalar. Bugün çok uzun zamandır istediğiniz iki psikolog iki soruyla karşınızdayız. Çok uzun zamandır takipçilerimizden bu videoların devamıyla alakalı istekler alıyorduk. Bugün karşınıza geldik.
Evet, hoş geldik.
Hoş geldik.
Siz de hoş geldiniz.
Evet.
Yeni bir videoda bugün yine beraberiz. Evet, Mert Arda'nın dediği gibi uzun zamandır iki psikolog iki soru yoktu. İşte bugün beraberiz ve hemen konumuza girelim istersen, başlayalım istersen Mert'ciğim.
Evet, hemen hemen konumuza giriyoruz.
Şunu söyleyeyim, umarım hayatınızda her şey yolundadır.
Evet ve her şey çok iyi gidiyordur.
İnşallah.
En önemlisi bu efendim.
Evet.
Evet hocam, hazırsanız size çok genel ama çok önemli bir soruyla başlıyorum. Hazır mısın?
Tamam, hazırım, başlayalım.
Tamam. Narsist kimdir hocam? Narsistik özellikleri olan birine narsist kişilik bozukluğu tanısı konur mu? Nedir buradaki mesele? Bu ikisi arasındaki farkı bize anlatır mısınız?
Tamam. Şimdi narsist kimdir? Yani evet, güzel bir soru.
Çok önemli.
Şimdi narsist kişilik özellikleri aktif olan insanlara narsist diyoruz.
Süper.
Yani mesela işte narsist kişilik özellikleri nelerdir? Mesela işte çok kibirli olması, kendisini insanın çok beğeniyor olması, herkesten kendisini çok üstün görüyor olması, işte daha çok dünyanın merkezinde kendisini algılıyor olması. Şimdi bunlar narsistik özellikler. İşte hani alkış sevmesi, onaylanmayı sevmesi bir insanın, eleştiriye çok gelememesi, bunlar narsistik özelliklerin fazla olduğunu gösterir bir insanda.
Hı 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 hı. Peki hocam, bunlar yani her insanda yok mudur? Sonuçta her insan onaylanmayı sever.
Tabii ki.
Herkes alkışlanmayı sever. Yani buradaki ayrımı nasıl yapacağız yani?
Evet. Şimdi bak bu da çok gelen sorulardan biri aslında, çok güzel.
Evet. Benim de oradan aklıma geldi.
Hı hı. Evet, hepimizde narsistik özellikler tabii ki var.
Hı hı.
Çünkü insan doğduğu andan itibaren insan yavrusunun en narsist olduğu dönem bebekliği.
Hı hı. Doğru.
Çünkü niye? Birinin ona bakmasına muhtaç.
El üstünde.
Yani yemek vermezsen açlıktan ölür, işte altını değiştirmezsen kendi pisliğinden ölür, işte konuşamıyor, yürüyemiyor, tek başına hiçbir şey yapamıyor.
Ölür. Evet.
Yani başka bir insana muhtaç. Yani acıktıkça ağlıyor, işte Altına tuvaletini yapması gerektiği zaman ağlıyor, konuşamadığı için böyle haber veriyor. Yani diyor ki ben sana muhtacım diyor, anne diyor ya da bakım veren kişi her kimse.
Doğru. Hı hı.
Emiyor sürekli.
Hı hı.
Yani şunu söyleyebiliriz, dediğim gibi birine muhtaç ve aslına bakarsan onu sömürüyor. Ama bebek olduğu için tabii ki bu böyle olumsuz bir şey değil.
Doğru.
Yapacağı başka bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi işte burada narsizmden söz ediyoruz.
Doğru.
Ve bundan sonra hani çocuk yürümeye başladığı zaman işte 2 yaşından sonra artık özerkliğini elde edince kendi başına bir şeyler yapma, işte yemek yiyor, konuşuyor, istediklerini işte ıh ıh uh uh söylemeye başlıyor falan.
Hı hı. Mıh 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 mıh. Evet, aynen. <chuckles>
Sonuçta işte hani annesinden artık bağımsız bir noktaya doğru gidiyor.
Doğru.
İşte sonra 2-4 yaş, 4-6 falan filan böyle gidiyor. Ve dediğim gibi insanın hayatını idame ettirmesi için ömür boyu narsistik özellikleri duruyor.
Duruyor. Evet.
Ama şimdi bu biraz önce anlattığım bu bebeksi, çocuksu olanlar işte kişilik bozukluğu boyutunda.
Yani büyüdüğünde bile hala o bebeksi gibi ise ihtiyaç, o zaman orada bir problem var.
Neden? Aynen, yani ben büyüdüğüm halde hala aynen seni, işte eşimi, sevgilimi, partnerimi ya da ebeveynimi ya da çocuğumu, evladımı hala bana bak diye çekiştiriyorsam, ondan sonra insanların her söylediğinden, onun her söylediğinden alınıyorsam, aynen çok çabuk öfkeleniyorsam ve duygularımı regüle edemiyorsam, duygularımı kontrol edemiyorsam,
Ağlıyorsun. Evet. Hı hı. Doğru. Bir bebek gibi. Hı hı.
dediğim gibi her şeye alınıyorsam ve istediğim olmadığı zaman hani çocukken tepiniyorum, yetişkin takvim yaşıma göre yetişkin olduğumda da ne yapıyorum? Bağırıyorum, çağırıyorum, vuruyorum, kırıyorum, işte fırlatıyorum eşyaları, partnerimi dövüyorum, eşimi dövüyorum. Çünkü ben yetişkin olamamışım.
Doğru.
Yani bu işte bebekliğin bir uzantısı, hani narsist kişilik bozukluğu dediğimiz mesele
Hı hı.
insanın büyüyememesi, yetişkin olamaması, kendisini, duygularını kontrol edememesi ve işte yanında kim varsa o onun ihtiyaçlarını karşılasın diye onu kullanması, manipüle etmesi.
Güzel.
Tabii zaman içinde de zekâ gelişiyor. İşte, tabii bunlar çok akıllı insanlar biliyorsun.
Hı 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 hı.
İnsanları çok güzel manipüle ediyorlar. Kendi ihtiyaçlarını da bu şekilde karşılıyorlar.
Anladım. Aynen. Ya buradaki mesele budur yani.
Buradaki mesele budur Mert'ciğim.
Doğru.
Yani hepimizde narsistik özellikler vardır.
Ama her narsist özelliği olan insan narsist değildir.
Hı hı hı.
Eğer ki bunlar çok fazlaysa, çok aktifse, kişi günlük hayatında, ilişkilerinde bu özelliklerini çok kullanıyorsa o narsisttir diyebiliriz. Ha, bir de bunun kişilik bozukluğu boyutu var. O da kendine baktırtmak.
Aynen.
Bu.
Yani şöyle hocam, yani burada en savunmasız bebeklerin de insanlardan çıktığı gerçeği de bir rol oynuyor olabilir mi?
Hı.
Çünkü mesela bir zürafa doğduğunda doğduğu saniye yürüyor. Değil mi? Geziyor, ediyor.
Aynen.
Mesela bir fil doğuruyor. Bir ay sonra fil artık annesi itiyor onu, onu şey yapıyor. Yani en savunmasız varlık memeliler arasında insan olduğu için insan yavrusu, yani mesela köpek de doğuyor.
İnsan yavrusu. Hı.
Değil mi? Hiç öyle şeyler yapmıyor yani. 2-3 ay sonra bakıyorsun köpek avlanmaya gitmiş. Kedi de öyle. Mesela yani bir kartal doğduğunda 2 ay sonra yuvasına çocuğunu atıyor yuvasından. Git uçtu avlan diye.
Evet.
Ama insan en fazla bakıma muhtaç bebek olduğu için yani senelerce, yani kaç sene boyunca bakıyorsun ve bu yüzden bu özellikler birazcık da DNA'mıza işlenmiş diyebilir miyiz hocam?
Aynen. Evet. Tabii. Aynen.
Çünkü ben narsist bir köpek veya fil görmedim ama insanlar narsist olurlar.
<chuckles>
Değil mi? Bu da önemli bir faktör olabilir mi?
Bence çok güzel, evet. Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Bu da benim önemli tespitimdi.
Yani evet, mesela, işte, kediler ya da, işte, diğer avlanan, işte, hayvanlar. Dediğin gibi, yani, işte, doğuyor ve bir süre sonra artık aslında annesi ona avlanmayı öğretiyor.
Değil mi? Sonra
İşte, kendisini, işte, tehlikelere karşı korumasını öğretiyor falan.
aynen öyle.
O öğreniyor, çekiyor gidiyor.
Tabii ya.
Kediydi, köpekti, işte, diğer bütün dediğin gibi canlılar ama bir tek insan yavrusu çok uzun zaman.
Bu kadar muhtaç ve çok uzun.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Aynen.
Hocam ikinci soruya geçiyorum o zaman, ekleyecek bir şey.
E, hadi geçelim.
Süper.
Senin de ekleyeceklerin başka yoksa.
Ben ekledim, çok güzel.
İyi. <chuckles>
<chuckles> İkinci sorumuz. Bu da çok mühim bence.
Tamam.
Bencillik ve narsizm kardeş gibi sanırım demiş bizi izleyen değerli izleyicimiz.
O!
Her bencil insan narsist midir?
A, çok güzel.
Muazzam.
Sence?
Her bencil insan narsist midir? Yani bir bilemedim.
Tamam, o zaman hemen yanıtlayalım şimdi bunu. Şimdi her bencil insan narsist değildir arkadaşlar.
O zaman doğru düşünmüş.
Yani böyle bir şey kuramayız.
Ya bu korelasyon manalı olmaz.
Hani aynen 2 artı 2 eşittir 4 değil.
Doğru.
Yani her bencil narsist değildir ama her narsist bencildir.
Doğru, doğru, tabii.
Yani bu çok önemli.
Tabii.
Her narsist bencildir. Kişilik bozukluğu olanı da bencildir, narsistik özellikleri aktif olanı da, her ikisi de.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bencildir. Zaten bencil olduğu için de ne yapıyor? Empati kuramıyor mesela, değil mi?
Hı hı.
Narsist kişilik bozukluğunun en önemli semptomlarından biri.
Hı hı.
Şey yapması, işte, empati kuramaması, yani ben seni anlamıyorum, sen de beni anlamıyorsun, mış gibi yapıyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
Hani birbirimizi anlıyormuş gibi yapıyoruz.
Mış gibi yapıyoruz.
Birbirimizi, işte, empati kuruyormuş gibi yapıyoruz. Sen, işte, diyorsun ki mesela, işte, bugün çok hastayım, işte, başım çok ağrıyor diyorsun. Mesela ben seni hiç anlayamıyorum. Bende bir narsist kişilik bozukluğu varsa eğer, "Ha, ne diyor bu ya?"
Hı hı.
diyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama sana, "A, yazık."
A, yalandan değil mi?
Ve mesela narsistler çok güzel öğrenirler.
Hımm.
Hissetmezler ama bak.
Hımm.
Hissetmezler ama öğrenirler. Yani mesela ben bu durumda ne yapmalıyım? Mert'e hemen şunları söyleyebilirim. Gel bir doktora gidelim.
Yani mesela bu antisosyal antisosyal kişilik bozukluğu olan insanlarda da duygu çok hissetmiyorlar ya.
İlaç getireyim falan. Ha.
Mesela onlar da aynanın karşısına geçip üzgün, mutlu roller onun gibi mi öğreniyorlar?
Evet. Aynen, aynen.
Değil mi? Yani taklit ediyor mimik mimik.
Aynen, aynen taklit ediyor tabii.
Hocam peki bir sorum var. Şimdi bencillik abartılmış bir hayatta kalma stratejisi olabilir mi?
Tamam.
Mesela benim cebimde 100 liram var.
Hı. Tamam.
Hem cimrilik hem bencillik yapıyorum ve hiçbir şekilde bunu harcamıyorum. İhtiyacı olsa bile en sevdiğimin içimden diyorum ki ya başıma bir şey gelirse benim bu param kalsın.
Hımm.
Veya böyle hani benim mesela benim durumum çok iyi, 10 tane evim var diyelim.
Tamam.
Çok bencilim ve çocuklarıma hiçbirini vermiyorum.
Hı.
Diyorum ki ya benim başıma bir şey gelirse bu evler benim garantim olsun. Hayatta kalmak için. Ama abartı. Yani bu bencillik böyle bir şey olabilir mi yoksa ben mi abarttım?
Evet, olabilir. Çünkü burada mesela ne yok? Paylaşım yok.
Yok, aynen öyle.
Yani paylaşım olmadığı için de yani işte bana bencillik işte, evet, aynen.
Hayatta kalayım, bende kalsın, bende kalsın, bende kalsın.
Evet, evet. Yani burada aslında mesela hani şöyle yaşamda karşılaşılan şöyle sorunlar var. Mesela insanlar işte, ne bileyim, mallarını, mülklerini hani çoluğuna çocuğuna dağıtıyor.
Hı hı. Normalde.
Ha, ondan sonra da ne oluyor? İşte kötü niyetliyse eğer çocuk işte
Gidiyor değil mi? Aynen öyle.
ve bu yani mesela çok üzülüyorum ben de.
Yiyor. Çok doğru.
Eminim sen de hani böyle işte şey o yaşlılar bütün hani hayatı boyunca çocuğuna bakmış etmiş işte malını vermiş etmiş falan. Sonra çocuğu ya da çocukları bunları ne bakıyor ne ediyor. O insanlar tek başlarına öyle kalıyorlar.
Aynen. Evler satılmış, şeyler satılmış.
Komşusu, konusu komşusu falan bakıyor bu insanlara.
Tam o yüzden sormak istedim bunu işte.
Heh.
Hayatta kalma psikolojisi olarak.
Heh. Şimdi böyle yani en kötü durumu düşünürsek eğer hani burada narsist olmayan bir insan hani bu örnekleri, yaşamdaki bu kötü örnekleri görüp şöyle düşünür.
Doğru.
Ya tamam ama yani sonuçta ben yetişkin bir insanım. Hani çoluğum çocuğum bana böyle bir beni böyle kötü bir durumda bırakırlarsa da ben çözüm üretirim.
Hı hı hı
Der. Yani yetişkin olmak budur ama işte narsist kişilik bozukluğunda böyle bir şey yoktur Mert.
Doğru.
Yani işte çoluk çocuk işte beni bir gün yalnız bırakırlarsa ben ne yaparım? O zaman yani yok yok hiçbir şeyini verme. Yani zaten narsist kişilik bozukluğunda şu yok mu? Verici değil. Yani verici değil. Hani sen şimdi şu gözlüğü, ha gözlüğüm kırıldı ya bir dakika ver, 2 dakika göreyim şu yazıyı desem vermez mesela.
Hep sömürücü. Vermem. Vermem. Aynen.
Vermez.
Görme yani. Alma alma görme.
İstersen görme, istersen kapılara çarp, kör ol ama
Tabii tabii. Ya, çok istiyorsan git gözlük al. Benim gözlüğüme bulaşma.
aynen.
Patolojik bir durum.
Vermez. Evet, verici değil yani.
Kesinlikle. Tamam, bunu da geçiyorum öyleyse. Eklenecek bir şey yoksa süper.
Evet, peki.
Üçüncü sorumuz. İki psikolog, iki soru ama sorularımız vardır tabii yani.
Sen en önemli soruları, kaç tane soru var?
Tabii. Valla bayağı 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 fazla var. Kaç sayfa da ben önemlilerden birkaçını, evet, aslında daha çok da dörtte bırakabiliriz.
4 soru seçtin galiba, değil mi? Tamam. İşte evet, tamam.
Yorucu olmasın.
Devam ederiz sonra.
Dinleyenler.
<chuckles>
Evet.
Hı.
İlişkilerde büyük sorun yaşayan ama hiç yaşamıyormuş gibi davranan narsist kişilik bozukluğu olan insanların tek eşli olmadığını biliyoruz. Neden çok eşliler? Şimdi bu soru biraz evet farklı bir boyuta geldi.
Hı. İlişkilere geçtik.
Yani burada bence diyor ki çok büyük bir problem yaşıyor kişi eşiyle, fakat dışarıdan toz pembe hayatlar, aynı zamanda da aldatıyor.
Tamam. Hı.
Nedir buradaki bu paradoks? Yani niye bize öyle göstermek istiyorsun? Aynı zamanda niye ilişkini kurtarmak yerine başkasıylasın? Bunlar niye çok eşli?
Evet.
Ya doğru anladıysam öyle gibi.
Evet. Yani evet, narsist kişilik bozukluğu olan insan tek başına yapamıyor onu.
Bir de her şey imajla ilgili olduğu için ben süper gözükeyim. Gerçekten ne kadar kötü olursa olsun önemli değil. Muhabbet.
Aynen, yani ilişkisi, bunun ilişkisi yok, bu yalnız ya da işte bu boşanmış, evlenmemiş falan filan denmesin diye.
Tabii. Tabii tabii. Tabii ki.
Dediğin gibi itibar bir narsist için, şimdi her seferinde narsist kişilik bozukluğu demiyorum, narsist diyorum.
Full imaj.
Sizler öyle anlayın. Öyle şey yapın, tanımlayın yani. Yani narsist için itibar çok önemli arkadaşlar, çok önemli.
Yani gerçek mutluluktan bile mi önemli?
Ama zaten o işte Mert'ciğim, zaten gerçek mutluluğu o hissedemiyor.
Bak işte bu çok önemli.
Yani mesela şimdi bak biz burada ne yapıyoruz? Hani videomuzu çekiyoruz. Şimdi ne oluyor?
Muhabbet ediyoruz.
Şu tarafta göl var.
Aynen.
Kuşlar ötüyor, değil mi? O yeşillik, ağaç.
Ağaç falan.
Şimdi o kuşların sesi mesela bak.
Bu da tabii minik minik serotonin salgılatıyor değil mi?
Şimdi sana mutluluk vermiyor mu?
Doğru, doğru.
Ha?
Tabii ki.
Şimdi onlar işte yani burada bir narsist kişilik bozukluğu olan insan olsa yanımızda üçüncü kişi, ne o bu kuşların sesini duyuyor. Yani algısı dışarıda değil.
Evet.
Algısı burada, içeride.
Hı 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 hı.
Yani beni nasıl algılarlar? İşte yok saçım nasıl, yok kupam nasıl? Anlatabildim mi?
Yani bunu narsistle yaşamayan insan anlaması çok zor bence.
Dışarıdan hiç anlaşılmaz.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani burada o mutlu mutlu, ah ne kadar güzel işte çiçekler, böcekler, kuşlar falan.
Kesinlikle. Rol yaptığı için.
Ama o işte sen diyorsun ya hani eşiyle mutlu olmuyor mu? Niye olmuyor, olamıyor. Yok öyle bir şeyi yok. Çünkü kendine dönük.
Anladım.
Anlatabildim mi? O yüzden de evliyse evli olmak zorunda.
Anladım.
İtibarı çok önemli. Evli değilse mutlaka evlenmeli. Tabii o evliliğin içinde de şimdi bilmiyorum kaç tane narsist videosu çektik şu anda bilmiyorum ama hepsini bakarsanız izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Yani narsist evliliğinde eşine niye işkence ediyor? Ya da sevgilisine neden? Ya da Mert Arda'nın dediği gibi niye çok eşli? Çünkü yedeklemek zorunda arkadaşlar.
Doğru, doğru.
Yedekleyecek. Yani o benim bir süre sonra eşim ya da sevgilim ya da evladım bir süre sonra benim ne kadar dengesiz, onu ne kadar kullanan, aslında ne kadar kötücül davranan bir insan olduğumu anlayacak bir gün ve bir gün gidecek bu.
İlla ki anlaşılacak bu.
O yüzden ben mutlaka yedeklerimi oluşturmalıyım.
Evet. Doğru, doğru.
Öyle.
Kesinlikle.
Durum budur. O yüzden hiçbir zaman tek eşli olamazlar. Yani
Cebimde dursun, illaki ihtiyacım olacak bu bireye.
o
Değil mi? Aynen.
yani öyle kendisini var ediyor.
Doğru.
Kendisini o şekilde güçlü hissediyor. Yani onları üzerek, ederek. İşte diğer videolarımda var arkadaşlar.
Tabii. Ben linklerini rica edeyim koyarlar.
Birkaç tanesinin evet koyalım.
Aynen. Tamam.
Aynen.
Tamamdır. Öyleyse bu soruyu da geçiyoruz.
Hı.
Son sorumuza gelelim.
Gelelim.
Bu da bana en çok gelen, yani bize en çok gelen sorulardan biri.
Hı.
Bence de çok güzel bir cevabı var.
Hı.
Şimdi izleyicilerimiz diyor ki, hocam niye içeriğinizin çoğu narsist kişilik bozukluğuyla alakalı?
Hı.
Bu bayağı geliyor. Hani neden işte bipolarla alakalı bilgiler vermiyorsunuz? Neden işte antisosyal kişilik bozuklukları, neden başka şeylere yoğunlaşmadınız da çoğunluğunuz NKB, yani narsist kişilik bozukluğu.
Hı hı.
Evet, buyurun efendim, dinliyoruz.
<chuckles> Peki.
<laughs> Ben de merak ettim bunu. <laughs>
Yani sen tabii ki biliyorsun da. Şimdi söyleyeyim.
Öyle diyelim.
Evet, narsist videolarını çekmeden önce başka bir sürü video da çektim.
Hı hı.
Çok yıllar önce narsist videoları da yine vardı aslında. Şimdi bunun sebebi, ben lafı uzatmayayım arkadaşlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Narsist mağdurlarıyla çalışıyorum ben. Çok çok uzun senelerdir. Ağır kişilik bozukluğu olan narsistlerin ruh sağlığını, psikolojisini bozduğu, ağır şiddete, ağır istismara maruz kalan insanlarla çalışıyorum, seans yapıyorum, terapi yapıyorum. Bunlar bir kısmı kadın, bir kısmı erkek, bir kısmı genç, bir kısmı çocuk. Yani
Hocam yani narsistin cinsiyeti yoktur değil mi? Yani hani bazen soruyorlar, geliyor yani yine bu sorulardan da hep narsist erkek midir yani?
yok canım tabii.
Sanki öyle bir algı var gibi.
Evet.
Çünkü hani erkekler daha confrontation, yani daha böyle bazı konularda direten, bazen hani daha genel olarak ekonomik olarak hani ailenin direğidir, o yüzden daha fazla manipüle.
Hı.
Yani böyle bir algı var mı yani narsisti erkek cinsiyetiyle böyle bir korelasyon içinde giden?
Şimdi böyle bir algı var çünkü böyle bir çalışma var.
Tamam.
Yani bu bir sürü klinik çalışma var.
Öyleyse algı değil bir gerçek diyebilir miyiz?
Evet, aynen. Klinik çalışmalardan biliyoruz ki biz, yani Google'a girdiğiniz zaman da zaten görüyorsunuz bunu, yani ben ya da bir başka uzman öyle kafasından söylemiyoruz bizler.
Hı, değil mi? Tabii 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 tabii.
Erkeklerin %77, bazı araştırmalar %72 gibi çok büyük oran, hadi %70 diyelim yuvarlak hesap. Narsist kişilik bozukluğu kadınlara oranla daha çok %70 erkeklerde.
Tamam. Hocam o zaman bu algı doğru diyebiliriz.
Evet ama tabii kadın narsist kişilik bozukluğu olan da bir sürü insan var.
Yok diye bir şey yok. Tabii tabii. Tabii.
O yüzden hani demin onu diyordum ama senin sorun da çok güzel. Sonuçta babasından narsistik istismara maruz kalmış çocuklarla da çalışıyorum. İşte anne babasından işte zamanında travma yaşamış ama şu an yetişkin bir kadın, bir erkek, kocasından, karısından neyse bu ağır şiddete maruz kalan insanlarla çalışıyorum ve her geçen gün aslında bu narsistik istismara insanları uğratan kişilerin sayısı da hani böyle bir çalışma yok, araştırma sonucu yok ama artıyor gibi.
Hı hı. Hı. Tabii ya, doğal olarak. Dünyanın gidişatı da tabii tabii.
İnsan çoğaldıkça, nüfus çoğaldıkça işte kişilik bozuklukları da tabii ki artıyor. Ve ben yani insanların buna maruz kalmalarına çok üzülüyorum.
Doğru.
Ve bunun olmaması için aslında bu videoları çekiyorum ya da işte izleyip Mesela yorumlara yazıyorsunuz. Aa hocam bir tek ben değilmişim işte, falanca filanca da işte bakın burada diğer yazanı görüyorsunuz. Ben de bunu yaşadım diyor. Ben de bunu yaşadım. Bu da insana bir güç veriyor aslında, değil mi?
Tabii. Yalnız değilmişim hissiyatı.
Hı.
Yani bu çünkü insanlar böyle şeyler yaşadığında bir de şöyle düşünüyorlar. Ya ben ne yaptım, ne hak ettim de bir tek bu benim başıma geliyor. Yani insan bir noktadan sonra yardım almadığında kendini suçlamaya başlıyor. Yani benim yaptığım neydi ki, yani nasıl göremedim bu kişinin bu özelliğini? Ne sorun var bende diye düşünürken bir yorumlara bakıyorsunuz. Abi herkesin başına gelmiş. E diyorsun ki yani tamam bende bir sorun yok. Bunda sorun var.
Hı hı.
Onu da hissetmek çok önemli.
Hı hı. Evet, evet. Ve tabii şu da var mesela, hani onun narsist olduğunu, narsist kişilik bozukluğu olduğunun adını koyamadığı gibi, kendisinin de neye uğradığının çok farkında değil bu insanlar.
Tabii, tabii.
Yani bir çocuk zaten bunun nasıl farkında olsun?
Hocam bilinçlenme diyorsun yani.
Evet, bilinçlenme, aynen. Kendini korumayı öğrenme, çocuğunu korumayı öğrenme, ruh sağlığını korumayı öğrenme, yalnız olmadığını öğrenme.
Yalnız olmadığını öğrenme. Videoların önemi bunlar yani.
Evet ve mesela bir sonraki videoda da hani şunu yapabiliriz. Narsist kişilik bozukluğu olan insanın eşinde ya da partnerinde oluşturduğu posttravmatik stres bozukluğunun yanı sıra karmaşık travmatik stres bozukluğu, bunlar neler yaratıyor insanların üzerinde.
Evet.
Mesela yazıyorsunuz, yazmış hanımefendiler, işte hocam diyor 35 yıldır işte unutkanlığım var bundanmış mesela.
Tabii kompleks travmalar da oluyor.
Aynen. O yüzden hani bunu da seni bulabilirsek eğer Mert Arda Öz çekeriz.
Estağfurullah. Ben her zaman emrinizdeyim hocam.
İki psikolog iki soruyu. Ha, estağfurullah, ne demek. Bunun yoksa ben bireysel olarak zaten çekiyoruz biliyorsun da.
Tabii. Aynen.
Ama böyle hani soru cevap olunca da sanki bu da
Daha rahat ve daha hoş oluyor.
daha keyifli de oluyor.
Ben de katılıyorum. Evet. Bu soru
Acaba takipçilerimiz ne kadar seviyor iki psikolog iki soruyu?
bu göreceğiz yorumlardan ve izlenmelerden.
Evet, bekliyoruz.
Bakalım inşallah güzel giderse videolarımız her zaman çekmeye hazırız. Yeter ki bir faydamız olsun.
Evet, çok önemli.
Evet.
Sonuçta bizler bilim insanlarıyız ve bu hizmeti sizlerle bilgileri paylaşmaktan da açıkçası ben son derece kendimi iyi hissediyorum. Kötü şeyler anlatıyorum ama Sonuçta sizler onlar aydınlandığı için de evet, aynen.
Dünyanın gerçekleri tabii. Aynen. Ya bizim de bu konuda bize destek olmak isterseniz videomuzu izleyin, videomuzu beğenin, videomuza yorum yapın ve kanalımıza abone olun. Çok önemli bu. Hani bir saniye sürüyor abone olmak ama bize de çok yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bunu da ben söylemek istedim.
Evet. Ya bir de paylaşın.
Tabii tabii aynen.
Yani video ne kadar videolar paylaşılırsa yani o kadar çok aslında, değil mi?
Tabii tabii çok önemli.
Müthiş bir şekilde insanlara ulaşıyor. Yani burada İlkim Öz'ün ya da Mert Arda Öz'ün videosunun 2 psikolog 2 sorunun izlenme oranı artmış artmamış o değil.
Evet. Hı hı.
Çünkü burada böyle yanlış anlaşılma da olabilir. Ben söylüyorum çünkü diyorum ki ya paylaşın arkadaşlar, yayın videoları diyorum.
Tabii tabii tabii.
Neden? Daha çok insana ulaşmak için.
Tabii tabii tabii.
Daha çok mağdura ulaşmak için ya da mağdur olmayı engelleyebilmek için
Kesinlikle.
diyorum. Evet.
Öyleyse hocam sorularımız bugünlük bitti.
Peki hocam.
Diğer sorularımızı diğer videolarımızda inşallah konuşuruz, anlatırız.
Olur, olur. 4 tane soruyu, 4 önemli soruyu çok güzel seçmişsin.
İyi seçmişim ama.
Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Teşekkür hocam, sizin de öyle.
<chuckles>
<laughs> Öyleyse kapayalım. Ben sözü senin videon olduğu için sana bırakıyorum.
A, çok naziksin.
Buyurun, kapanışı tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Narsist olmadığım için. Buyurun.
<chuckles> Peki, o zaman arkadaşlar hadi gelin videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Uzman psikolog Mert Arda Öz'ün sizin sorularınız arasından seçtiği 4 tane önemli soruyu yanıtlamaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek, 2 psikolog 2 soruda da buluşuncaya dek hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.
Çok çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.